Nimet gel buraya. Ya yine her şeyi bana bıraktın gittin. Ya insan bu kadar mı tembel olur ya?
Ya ders çalışıyorum.
Bir tane tatil günümüz var. Onda da evde hizmetçilik yapıyoruz. İyi ya.
Kızım, ne oluyor?
Ay baba sakarlığıma geldi. Elimden kayıverdi işte.
Allah'ım sabirin ya. Allah'ım sabirin ya. İffet, ne oluyor kızım?
Bir saniye baba.
İyi misin kızım?
İyiyim baba. Midemi bozmuşum biraz. Çıkıyorum şimdi.
Hayrola kızım? Ne oldu?
Bilmiyorum baba. Bir şey dokundu galiba.
İyi o zaman çık yat. Zaten yeterince geç oldu.
Yatıyorum zaten baba.
Hayırlı olur inşallah Serpil'ciğim.
Teşekkür ederim Gül abla.
Güle güle.
Sağ ol Serpil'ciğim.
Kuzum, bak beni sonuçtan haberdar et. Çok merak ederim, tamam mı?
Tamam. Ne yapacağım bilmiyorum. Ya hamileysem?
Tövbe de. Allah'ım gücüne gitmesin inşallah değilsindir. Yoksa ne yaparız?
Tamam, ben gidiyorum.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Osman amca.
Buongiorno İffet. Nasıldı vakansa? İzin günün nasıl geçti?
İyi geçti. Sizin nasıl geçti?
Ha, bütün işler bana kaldı.
Görüyorsun değil mi kızım? Halan olmayınca iki ayağımız bir pabuca giriyor. Aman bir an önce dönseler de eski huzurumuza dönsek.
Presto İffet, Signora Lisan bunları bekliyor. Signor Negolin de burada. Haydi, subito İffet, subito, çabuk çabuk.
Şu on beş gün ne kadar güzel geçti değil mi? Uzun zamandır böyle baş başa vakit geçirmemiştik.
Böyle düşünmene sevindim.
Ama sana bir şey söyleyeceğim. Ben çok alıştım galiba böyle yan yana olmaya. Keşke hep böyle olsa, evlilik provası gibi oldu.
Haklısın hayatım.
Yok sağ ol.
Başka bir isteğiniz var mı efendim?
Yok İffet, teşekkürler.
Sağ ol. Afiyet olsun.
Merhaba abla, nasılsın?
Ali İhsan, ben çıkarttım Erhan'ı klinikten. Biz birlikte yazlık eve gidiyoruz.
Nasıl yani? Ben doktoruyla görüştüm. Terapisi sürüyor dedi bana. Daha bir on beş gün orada kalması lazımmış. Abla sen niye çıkarttın ki Erhan'ı oradan?
Erhan gayet iyi Ali İhsan. Doktoru da yapılması gerekenleri anlattı. Endişelenme lütfen, her şey kontrolüm altında. Oranın sakinliği, huzuru ona iyi gelecek.
Sen nasıl böyle bir karar verebiliyorsun? Ben sana kaç defa söyledim değil mi? Bu çocuğun tedaviye ihtiyacı var. Ve bu tedavisi bitmeden oradan hiçbir yere çıkamaz.
E, ilgilenseydin o zaman Ali İhsan. Gidip de bir kere ziyaret ettin mi, gördün mü? Orada delirmek üzereydi çocuk. Öyle uzaktan ahkam kesmekle olmuyor.
Abla büyük hata yapıyorsun. Ve sen hayatında bu hataları başkalarına gerektiğinden fazla güvendiğin için yaptın.
Senin gibi duygusuz ve ketum olmaktan iyidir Ali İhsan.
Sakin ol, hemen sinirlenme.
Sakin falan olamam.
Serpil konuşamam şimdi, kahvaltı servisi bitmedi daha. Yok bakamadım, fırsat olmadı. Ben sana haber vereceğim hadi.
İffet.
Buyurun efendim.
Aydın'a söyle arabayı hazırlatsın. Bizim hemen çıkmamız lazım.
Hemen haber veriyorum Ali İhsan Bey.
Alo İffet, ne yaptın?
Serpil, ben hamileyim.
İnanmıyorum İffet, ne yapacağız şimdi?
Dilek Hanım evde yok. Ali İhsan Bey de az önce çıktı. Benim hemen Cemil'i aramam lazım. Artık daha fazla bekleyemeyiz. Söyleyeceğim bir an önce gelsin istesinler beni babamdan.
Tabii tabii canım, gelsin istesinler. Başka yolu mu var artık?
Tamam kapatıyorum şimdi, hemen Cemil'i aramam lazım.
Ne oldu? Niye çağırdın beni alelacele buraya?
Cemil. Cemil ben hamileyim.
Hamile misin?
Bir şey söylemeyecek misin? Sevinmedin mi sen?
Sevinmez olur muyum hiç?
Biliyorum bir sürü sıkıntı var. Paran yok. Ben hepsinin farkındayım. Ama ortada bir bebek var, şakası yok. Cemil, ben çok korkuyorum. Bir an önce babamdan istemeniz lazım beni.
Tamam, merak etme sen.
Canım. Ben seni çok seviyorum. Vallahi bak biliyorum. Her şey çok güzel olacak ya. Cemil. O baktığımız evi tutalım mı?
Tamam. Güzel.
Kim arıyor?
Önemli bir şey değil Ersin.
Kaporayı sen ver Cemil. Bu ailenin reisi sensin.
Arkadaşım alsana şu kaporayı.
Hayırlı olsun. İnşallah boyunuzca evlatlar yetiştirirsiniz bu evde. Benim aşağıda başka bir ev göstereceğim. Siz kapıyı çekip çıkarsınız. İyi günler.
Eyvallah.
Cemil, geçen gün canın sıkıldı gezemedik. Gel şimdi gezelim. Bak, burayı oturma odası yapalım. Hem annem bize geldiğinde burada kalır. İstersen hep bizimle kalabilir annen. Bak, ben en başından söyleyeyim. Feride teyzenin başının üstünde yeri var. Siz aranızda konuşun, anlaşın. Zaten bu yaştan sonra yalnız kalmasın kadın. Bizimle yaşasın. Hem torununa bakar. Demek ki bu oda annemin odasıymış. Gel.
Bak, burası da mutfak. Biraz küçük ama işimizi görür. Cemil, burayı çocuk odası yapalım. Düşünsene, böyle masmavi, bulutlu bir duvar kağıdı. Üstünde kuşlar, kelebekler. Böyle tavandan sarkan müzikli oyuncaklar. Ortada kırmızı bir karyola. Ay.
İffet.
Cemil, çocuğumuzu burada büyütelim. Ne oldu sana? Neyin var?
İyiyim, bir şeyim yok. Hadi halletmemiz gereken işler var, çıkalım.
Tamam, ben de geç kalıyorum zaten.
Signor Ali İhsan bu aralar çok gergin. Tensiyone yüksek. Ama ben ona ne gelir çok iyi biliyor.
Neymiş o?
Grappa. Sinirlere birebir. Toskana üzümlerinden muhteşem bir magnifico bevanda. İçme de yanında yat.
Oh, oh. Ali İhsan Bey'in bu akşam hiç keyfi yok. Onu uzun zamandır hiç böyle görmemiştim. Oh.
Nereden geliyor bu müzik?
Nereden gelecek? Ali İhsan Bey'in çalışma odasında. Böyle zamanlarda oturur uzun uzun Türk sanat müziği dinler.
Ya sen şu tepsiyi boşaltsana. E bu şarkıya çilingir sofrası yakışır.
Yaşa kız. Vallahi seni alan yaşadı. Nikah ne zaman?
Yakında inşallah Osman amca.
İnşallah kızım. İnşallah.
Aşkının tek hatırası bitmiyor ayrılık, dinmiyor gönlümün
Gir.
İffet? Nereden çıktı bu?
Ben sizi öyle sıkkın görünce belki moraliniz yerine gelir diye. İstemezseniz hemen götürebilirim.
<laughs> Hayır, biraz şaşırdım sadece.
Babam da böyle canı sıkkın olduğu zamanlarda sizin gibi Türk sanat müziği dinler. Ben de küçük bir çilingir sofrası hazırlayıveririm. Keyfi hemen yerine gelir.
Bu inceliğin ve beni düşündüğün için çok teşekkür ederim İffet.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Sağ ol. İffet, neyin var?
Başım döndü yorgunluktan herhalde.
Gel otur şöyle biraz, gel.
Yok Ali İhsan Bey, iyiyim.
İffet çekinme, otur lütfen. Dur. Gel bir yudum su iç, hadi.
Teşekkür ederim.
Daha iyi misin şimdi? Hı?
İyiyim, sağ olun.
Ha, bu arada Osman Efendi'den duydum. Evleniyor musun? Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim efendim. Darısı sizin başınıza. Ben geldim.
Hoş geldin.
Ne haber?
İyiyim.
Babam nerede?
Uyuyor yukarıda.
Bak sana ne aldım.
Nereden icap etti?
Beni istemeye geldiklerinde şık ol istedim.
Ciddi misin?
Ciddiyim tabii.
E, babama ne zaman söyleyeceksin?
Yarın akşam söylerim. Cemil de annesiyle konuşacak. Yarın gün kararlaştıracağız. Nimet, ben sana bir şey daha söyleyeceğim. İçimde tutamıyorum. Ben hamileyim. Teyze
Hamile misin?
İffet. Ne konuşuyorsunuz siz?
Şey baba, bir şey konuşmuyoruz.
Yine bir işler çeviriyorsunuz değil mi?
Yok baba, nereden çıkardın?
Baksanıza. Gözleriniz felfecir okuyor. Ama neyse. Nasıl olsa yakında çıkar kokusu.
Yok vallahi bir şey baba.
Tamam. Nimet. Senin çayın olmadı mı daha?
Oldu baba.
İyi o zaman ver bir bardak.
Konuştuklarımızı duydu diye ödüm patladı.
Benim de.
Hadi sen koy çayını.
Baba?
Nimet. Ablan hamile mi? Sana sordum Nimet. Ablan hamile mi?
Yok baba, nereden çıkardın?
Peki o karı niye o lafları ediyor ha?
Ki- kim?
Bana soru soracağına cevap ver. Ablan hamile mi?
Baba vallahi bilmiyorum.
Elimde kalacaksın Nimet.
Baba yemin ederim bilmiyorum.
Delirtme beni. Ablan hamile mi?
Baba vallahi bilmiyorum.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Katil edeceksiniz beni.
Baba, ne yapıyorsun? Baba, baba. Baba, baba ne yapıyorsun?
Git şuradan.
Bunlar ne? Bunlar ne? Ablanı benden koruyorsun ha? Ne kadardır sürüyor bu rezalet?
Ama arkadaş onlar.
Ne arkadaşı lan? Çocuk mu kandırıyorsunuz siz? Ablam. Tamam biliyorum.